Mu Dorukhan adam?
Başlattım başlattım videoyu. Anıl.
Tamam abi sanki.
Aman ha Anıl baba.
<laughs>
Bizi patlatma da.
Ya. Patlatacağım. Oyuna ne yaptılar ya?
Helal.
üç yedim orada işte top alırken Dorukhan kardeşim koruyacakmış. Neyse ben baktım başımın çaresine nasıl olsa.
Adam ben koruyorum ha. Sen yedim ha. Sana doğru düştüm. Ya benim beynimi sikin ama ya.
Tövbe. Oğlum adam video çekiyor, sen niye küfür ediyorsun ki sürekli?
Eee? Ne yapayım oğlum, Onur kimmiş amına?
Allah Allah.
Oğlum Onur'la ne alakası var? Adamın abonelerine saygı duymuyor musun?
Oğlum ab-
Kanka işte böyle bir insan. Öyle bir insan, öyle bir insan. Ben ne diyeyim buna? Laf anlasa ben konuşacağım ama.
Yok
İkisini de kritik.
Top bir.
baba eğit- eğitilmez ya bu çocuk.
<laughs> Salak.
<laughs>
Ben de hani abim ki.
Anlayamazsın.
Adamlar.
Onur ben seni koruyorum he F ikiden.
Kaç kilim var?
<laughs> Bakayım. Birmiş amına.
Oğlum bu yemiyor lan üç falan. Deli.
Yandan stun deniyor amına koyayım.
Oğlum siz ne kadar küfür ediyorsunuz?
Özür dilerim. Tam reset atayım bari.
Al.
Hı.
Ha peki. Ay çizişe bak la Onur.
Kanka sen tanımıyorsun ya. Şu kanal var ya. Şu merdivenlerin sesi olsa da konuşsa ben o kadar diyorum.
Anlayamaz.
Sesi diyorum ağzı olsa. Bak bak ben de konuşamıyorum. Sabah sabah soktu bizi oyuna.
Kahvaltı yapmadan yanınıza geliyorum ha. Öyle söyleyeyim.
Standayım bu arada, ne zaman koruyacaksın diye bekliyorum.
Geri git.
Neyse Allah'tan üç yemiyorum ha.
Ben geleceğim diye kesti ha.
Evet ama Allah'tan üç yemiyorum yani, ben sana o kadar diyeyim.
Ben geleceğim iki dakika.
Eh, başladı bizimki.
Niye kanka, ne oldu? Nereye gidiyorsun Anıl?
Yala, yalandan gene bilmiyorum ki.
Ee, şey şey. Kız da oynuyor ya şu an. Büyük ihtimalle yeniliyor. Kulaklık falan mı kapattı bu?
Yere düştü.
Kulaklık mı kapattı bu? He.
Evet evet.
Kulaklık mı kapatmış? Tamam. <laughs> Ben işte anlıyorum yani bu adamı. Büyük ihtimal <laughs> skor geriye düştü. Bu şimdi bir köpekleme oynayacak şimdi.
Vay vay vay.
Onu ben düşüreyim. Bunu ben keseyim.
Onur harbi tek oynadın ha. Diğeri de low'du da köprüden düşürdün zaten.
E ben e, öyle kanka yani. Bir şey olmaz kanka, sen boy gösterisi yapsan ne olur.
Vay be. Onur'u ben koruyorum ha. Böyle bir şey olamaz.
Kanka şey değil mi ya? Herkes kendi kavanı kendi atmıyor muydu?
<laughs>
Bilmiyorum. <laughs> Stun yedim, düştüm.
Ben yedim pardon, çok kötü bir yerde.
Neyse Onur halledecek.
Oy!
Ya.
Çok güzel çizdim de. Sen de zaten siktiydin baba.
Adamları bir bırakayım. <laughs> Dorukhan gelsin çizsin.
<laughs> Adam delirmiştir ha.
<laughs> Helal helal. Ama evet evet.
Bak tam şurada çizdim bak.
Tam orada güzel çizdim bu arada. İyi düşündün ha bir olduğunu falan. Yani ben olsam denemezdim onu.
Ya zaten heh, çıkmadın, çıkmadık candan ümit kesilmez, konuşamadım.
Üst soktum ama.
Tam cancel'ladım.
Neyse. Ya şu köprüye de çıkacakmışım ya. Aslandayım. Tam birim. Tamam ha.
Reseme geldim. Kritik yedi.
R aslandayım. Tamam güzel. Çok güzel.
Adam niye hala evde ya? Attım mı lan acaba?
Doğdu adam.
Uzundayım ben. Geldim kısadan, köprüden geliyorum.
Neye gülüyor? O Türk mü değil mi? Ben anlamadım bunu ha.
Türk büyük ihtimalle. Spam attım ona güldü galiba. Bilmiyorum ya da yabancı.
Ben de yirmi iki M S.
Bana diyor herhalde yarın girersin hesabına kanka diye. E girerim zaten. Yarın da girerim. Ertesi gün de girerim. Diğer gün zaten hesap benim.
Aynen öyle.
Top almaya çalışmasam aslında.
Evet.
Daha demin dokuz beş mi ne bitti ya, dokuz dört mü? dokuz beşti galiba. Triplendiler bunlar.
Şimdi fark olunca he.
Bak şu kimse köpek gibi makro basıyor. Nesq.
Helal.
Sana attım, bir canı var. Al resmi sen at.
Res.
Sonra demesinler Suku T V'nin puana bak diye.
G G.
Eh.
Öyle ağzı da değilmiş ha.
Harbi de varmış he. G G G G de. Niye öyle şey yaptı bunlar?
G G. Okey yazıyor. <laughs> Biz her yazdığını söyledim. Sana mı diyor?
Delirdi delirdi. Delirdi.
<laughs> Delirdi.
<laughs>
<laughs>